Allah insanın ömrüne bereket verebilir. Allah insanın rızkına bereket verebilir. Rızkı arttıracak, bereketlendirecek dualar var. Bunların başında sabah namazı kardeşlerim. Eğer ki bir evde sabah namazı kılınmıyorsa orada bereket aramayınız. Bir evde Kur'an okunmuyorsa, bir evde seccade üzerinde dertleşilmiyorsa o evde bereket olmaz. Hazreti Ömer bin Hattab Efendimiz'e bir adam geldi. Ya Ömer dedi, ben geçinemiyorum. Sürekli sıkıntı içerisindeyim. Maaşım bana yetmiyor. Hazreti Ömer ona sordu. Ne kadar maaş alıyorsun? Cevap 1000 altın. 1000 altın kadar maaş alıyorum. Hazreti Ömer buyurdu ki bu adamın maaşını 800 altına indirin. 800 altına. Yani ilk başta akla muhal bir şey. Bu adam geçinemediğini söylüyor. Maaş yükseltilmesi gerekirken Hazreti Ömer dedi ki 800 altına indirin. Aradan 2 ay geçti arkadaşlar. Hazreti Ömer Efendimiz sordu o adama. Nasılsın, iyi misin? Adam dedi ki ey Ömer, Allah'a hamdolsun eskiden para biriktiremiyordum. Şimdi cebim paradan taşıyor. Evde para biriktiriyorum. Yanındakiler dedi ki ey Ömer, bu işin hikmeti nedir? 1000 altınla geçinemeyen bu adam şimdi 800 altınla para biriktiriyor. Hazreti Ömer buyurdu ki bu adam 1000 altın alırken bu adam bu kadar altını hak etmiyordu. Hak etmediği için Allah maaşından bereketi kaldırdı. Ama bu adam şu anda hak ettiği maaş 800 altındı. Allah da 800 altının içerisinde bereketi geri iade etti buyurdu. Bereket. Biz bunlara iman ediyoruz. O yüzden